En güzel habere geçiyoruz.
Hı.
Burada bir çocuk hep arabayla uçak ve ayıcık oynuyor.
Hmm.
Evet o.
Kendi uçağımızı mı yapmışız?
Hı hı. Ama şey, onlar satın aldı, yapmadı yani.
Hmm.
Ama hiç vazgeçmiyor oynamaktan.
Hı hı. Sürekli mi oynuyor?
Evet. Hiç kalkmıyor oynamadan.
İlginç.
Şimdi sıra diğer haberde. Şu an, şu anda bir tane bir anne var. Bun, bunun çalındığını gösteriyor. Burada diyoruz hayır diyor.
<laughs>
Şimdi diğer haberde. Üç tane haberimiz var. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bir, bir çocuk var, hiç okula gitmiyor. Sürekli bundan ders yapıp duruyor.
Hmm, çok mu zekiymiş? Okula gitmeden öğreniyor muymuş harfleri?
Evet, annesi öğretiyor.
Annesi öğretmenmiş.
Şi, şimdi şey, Cumhurbaşkanı haberinde ama şimdi sıra çay haberinde.
Hı.
Şey, şi, şimdi bir, bir kadınla dede var. Onlar sürekli çay yapıp içiyor. Hiç vazgeçmiyor.
İsimleri nedir?
İsimleri Bas Çu.
Hmm.
Şimdi sıra mum haberinde. Mum elektrikler kesildi. Mumun süresi bitmeyen bir mum bu. Onu yakıyorlar, süresi hiç bitmiyor.
Hmm.
Şimdi sıra diğer haberde. Bu kolayla var ya. Bu, bunu yapmaktan hiç vazgeçmiyorlar.
Çünkü mikropları mı öldürüyor?
Evet. Şimdi sıra diğer haberde. Bu iğne var ya, bununla hep dikiş yapıp duruyorlar.
Hı.
Şimdi sıra tablet haberinde. Bu tablet var ya, sen çekiyor musun böyle basa basa?
Evet.
Bu tablet var ya, bir çocuk sürekli kalkmıyor, sürekli oynuyor tablet.
Hmm, sürekli oynarsa tableti mi yanmış?
Evet. Sonra da bozulmuş, bozulmuş, çok bozulmuş ama ekran düğmesi bozulmuş ama hala ekranını oynuyor. Şimdi sıra peçete haberi. Bu peçete var ya sürekli kullanıp duruyorlar. Şimdi sıra kitap haberi. Bu kitap var ya sürekli bakıp duruyorlar içine. Bu setacı var ya namaz kılmaktan hiç vazgeçmiyorlar. Bu var ya buna para atmaktan hiç vazgeçmiyor. Bu var ya buna bakmaktan hiç vazgeçmiyor. Bu tabak var ya bunu kullanmaktan vazgeçmiyor.